Merhaba arkadaşlar. İki tane transferimiz bitti. Büyük ihtimal ikisi de Feyenoord maçında forma giyecek. Yani hiç adı geçmeyen e, sağ bek Nelson Samedo Wolverhampton'dan alınmış, sökülmüş böyle. Sen demiş Feyenoord maçında sağ bekimiz olacaksın. Vatanı savunur gibi Fenerbahçe'mizi savunacaksın denmiş. Nelson Samedo otuz bir yaşında arkadaşlar. Ciğersiz. İşimize gelir. Bizi mutlu eder. Yıllardır görmediğimiz, olmasını istediğimiz sağ bekimiz. Yani ben duyunca çok mutlu oldum. Hani birden gerçekleşince bu daha da mutlu oldum. Öte yandan Skriniar. Yani Skriniar orayı yönetir abi. Yani hazır. Şimdi şöyle söyleyeyim size. Tur ümidim yüzde otuz beş falandı bu transferler duyulmadan önce. Şimdi tur ümidim yüzde altmış. İyi ki Asensio için çok çabalamayıp öncelikle Nelson Samedo'yu almışlar. Çünkü Asensio'nun yerini doldurabiliriz. Yani Asensio'nun yeri dolar. Ee, Talisca var. Talisca gerekeni yapar. En az Asensio kadar katkı sağlar. Ama Mert Müldür'den, Mimovic'ten o beklenen faydayı alamazdık. Zaten Mimovic de Antalyaspor'a gidiyor. Ee, Antalyaspor da onun açısından, yetişmesi açısından iyi, güzel bir yer. Öte yandan En-Nesyri ile Duran uyumu beni çok mutlu ediyor. Yani şu an benim kadroda eksik gördüğüm tek şey bir tane çok hızlı sol açık. Sol açık işini de çözersek Laurente olur, bir başkası olur. Hani hızlı olsun, az bir şey teknik olsun. O her türlü bizi götürür zaten. Amrabat deli gibi oynuyor. Amrabat mükemmel formda. Fred var. İsmail Yüksek var. Ya bizim aslında o ortaya, göbeğe herhangi bir takviyeye ihtiyacımız yok. Bizim şu an birinci önceliğimiz net olarak hızlı bir tane sol açık.
Yani sol açı alırsak benim tur ümidim yüzde yetmiş yetmiş beşe çıkar. Her türlü Feyenoord'u tokat manyağı ederiz. Mesela şu saatlerde Lazio maçımız oynanıyor. E gene topa biz hakimiz. Biz gene iyi oynuyoruz. Biz gene iyi bir takımız. Her zaman iyi bir takımdık. Yani sadece bir iki takviye ama mantıklı ve sağlıklı bir iki takviyeye ihtiyacımız var. Onun dışında geri kalan her şey çözülür. Yani olmayacak, yapılmayacak şey yok arkadaşlar. Sponsorlarımız biraz daha elini cebine atar. Çünkü yani bu anlık bir şey değil abi ya. Biz on bir yıldır bekliyoruz ya. Ha, şu an bir kıpraşım var mı? Var. Ne? Osimhen'miş. İnsin Osimhen. Osimhen'in her yeri insan olur abi. Mesele takım olabilmek, tamam mı? Sen şimdi Osimhen'e on milyon vereceksin. Sané'ye yedi milyon vereceksin. Öbürlerini iki buçuk üç milyonda tutacaksın. Görürüm ben senin yedinci haftadan sonra, ilk mağlubiyetinden sonra takım nasıl birbirine giriyor, birbirini eleştiriyor, anlaşmazlıklar başlıyor. E göreceğiz. Bunların hepsini yaşayacağız. Ben çok önceden diyorum bunları size, tamam mı? Icardi, Icardi trip atmayacak mı Osimhen'e? Atacak. Yani Icardi boş bir oyuncu değil abi. Icardi de taht oyunlarını iyi oynar. Icardi de gerekeni söyler. Yeri geldiği zaman. E bunların arasında da anlaşmazlık, huzursuzluk çıkacak. Hele bir de Morata satılmazsa o zamana kadar, Morata gitmezse. Sane. Sane demeyecek mi? Barış Alper kim ya? Ben varken sen nasıl Barış Alper'i oynatıyorsun diyecek. Diyecek. Yani ee, öbür taraf hiç önemli değil. Öbür taraf her türlü birbirine girer. Yıllardır oldu bunlar. Önemli olan bizim kendi içimizde birliği oluşturmamız. Yani ben gündelik hayatımda da halı saha maçlarımda da şuna çok önem veriyorum. Herhangi takımımdaki bir oyuncu karşı takımdan bir oyuncuyla problem mi yaşadı? Ağız dalaşı mı oluyor? Hemen gider müdahale ederim ha. Hem de, hem de ikinci bir şekilde müdahale ederim. Bu benim takım arkadaşımı da oyuna motive eder. Bizim birbirimize olan bağlarımızı da güçlendirir. Hani e, geçen hazırlık maçında e, Portekiz'deki bir tane e, İrfan Can'la ilgili bir faul oldu. Herkes birden ayağa kalktı, tüm yedek kulübesi falan ya. Ya bu bizim yıllardır görmek istediğimiz Fenerbahçe. Ya ben buna hasret kaldım. Önceden ne olurdu? Takımda bir tane iki tane abi olurdu. Onlar baktı mı gözüyle mesaj verilirdi, mesaj alınırdı, sahip çıkardı, abilik yapılırdı. Ama şimdi kimse burnundan kıl aldırmıyor. Hep günümüz, çağımız böyle işte evriliyoruz, işte şöyle böyle diyoruz ama evrilmememiz de lazım. Yani iyi yönde evrilmemiz lazım. Dik başlılık, umursamazlık, Her şeyi ben bilirimcilik olmaması lazım. Bu olduğu zaman çünkü e, insanlar birbirini önemsememeye başlıyor. Birbirini önemsemeyince de bağ kurulmuyor. Bağ olmazsa hiçbir şey olmaz. Çünkü bağ insan ayakta tutar. Senin inan, inanacağın, çabalayacağın, e, uğruna savaşacağın bir bağ yoksa sen istediğin kadar yıldız futbolcu ol, istediğin kadar babacan ol, istediğin kadar kaliteli ol. Bunlar hiç önemli değil. Sen üzülme diye bile, tamam mı? Orada fedakarlık yapacak adamlar lazım. Ya işte lan Fred koşuyor. Lan En-Nesyri bile koşuyor, geliyor top alıyor. Benim bunları mahcup etmemem lazım. Bunlar benim abim, bunlar benim kardeşim. Ben gerekirse bunlar için koşacağım. Bunlar için daha iyi olacağım deyip vites arttırabilmeli Fenerbahçe oyuncusu. Samedo da geldi. Eyvallah. Bir de sol açık. Laurent olur, başkası olur. Hiç fark etmez. Ama bir tane daha kaliteli, kalifiye bir eleman gelirse çok güzel olur. Ben mutluyum. Siz de mutlu olun. Kendinize iyi bakın. İyi akşamlar arkadaşlar.